Ve Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik sosyal medya hesabından Ataşehir Gençlik Kolu Başkanı Ulaşcan Arslan'ın hazırlanan bir pankart nedeniyle emniyete çağrıldığını duyurdu. Bolu Kartalkaya kayak tesislerindeki Grand Otel'de çıkan ve yetmiş sekiz kişinin öldüğü yangın faciası nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Ataşehir Gençlik Kolu AK Partili yirmi iki yılda en az yirmi dört facia, elli dört bin yedi yüz seksen ölü, sıfır istifa yazılı bir pankart hazırladı. Ardından pankart gerekçe gösterilerek C H P Ataşehir İlçe Gençlik Kolu Başkanı Ulaşcan Arslan ifadeye çağrıldı. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik ise sosyal medya hesabından iktidarın hazımsızlığı iyice şımarıklığa dönüştü. Aşağıdaki pankarta tahammül edemediler. Ataşehir Gençlik Kolu Başkanımız Ulaşcan Arslan'ı emniyete çağırdılar. Hukuk Komisyonumuz ve avukatları Gençlik Kolu Başkanımızın sürecini yakından takip ediyor. Kendini e, şah sananlara hak, hukuk ve hakikati öğreteceğiz. Arkadaşlarımız hakikate haykırdı. AK Partili yirmi iki yılda en az yirmi dört facia, elli dört bin yedi yüz seksen ölü, sıfır istifa ifadelerini kullandı dedi.